Herkese merhaba. Başarılı bir yatırımcı olmak uzun vadeli planlama ve disiplinli bir yaklaşımla sürekli öğrenmeyi gerektirir. Bu yolda dikkat etmeniz gereken bazı temel adımlara Finans Podcast'inin bu bölümünde değinmeye çalışacağım. İyi dinlemeler. Başarılı bir yatırımcı olmak için finansal piyasaların temel dinamiklerini anlamak şart. Borsa, emtia, gayrimenkul ve kripto para gibi çeşitli yatırım araçlarının nasıl işlediğini anlattım. Bunları bilin. Bunların fazlasını da bilin. Anlatmadıklarımı da bilin yani. Araştırın. Fazlasına bakın. Makroekonomik göstergeleri takip edip piyasalarda neler olup bittiğini de anlayın. Enflasyon, faiz oranları, döviz kurları, bunlar ne anlama geliyor? Bunların birbiriyle ilişkisi ne? Bu gibi faktörlerin yatırım kararlarınızı nasıl etkilediğini de anlayın. Kendinizi tanıyın her şeyden önce. Her yatırımcının risk toleransı farklıdır. Kendi risk algınızı anlamak hangi yatırım araçlarının size uygun olup olmadığını belirlemenize yardımcı olabilir. Kısa, orta ve uzun vadeli finansal hedeflerinizi belirleyin. Her fırsatta söylüyorum. Bu hedefler yatırım stratejinizin temeli olacak ve onu şekillendirecek. Farklı varlık sınıflarına yatırım yaparak riski dağıtın. Tek bir yatırıma bel bağlamak yüksek risk taşır. Hisse senetleri ve kripto paralar gibi çok riskli alanlarda özellikle çeşitli yatırımları portföyünüze eklerken kendi aralarında da çeşitlendirmeyi ihmal etmeyin. Farklı sektörlere yatırım yapıp belirli bir sektördeki dalgalanmaların portföyünüzü olumsuz olarak çok fazla etkilemesinin önüne geçebilirsiniz bir nebze. Başarılı yatırımcılar piyasa dalgalanmalarına rağmen uzun vadeli düşünürler. Kısa vadeli kazançlara odaklanmak yerine uzun vadeli büyümeye odaklanın. Borsa düşüyor, ben ne yapacağım deyip kendinizi paralamayın, geleceğe odaklanın. Düştüyse toplamaya bakın mesela. Herhangi bir hisse ya da endeksle alakalı konuşmuyorum. Benim bakış açım güvendiğim bir hisse senedi ise ya da güvendiğim bir ülkenin borsasının endeksi ise düştüğünde toplamak benim için daha zevkli. Çünkü ben bunu yarın kullanmayacağım hemen. Ben bunu belki bir sene, belki üç sene, belki on sene sonra nakde dönüştüreceğim için ne kadar düşükten toplayabilirsem o kadar iyi şu aşamada. Öyle bakıyorum ben olaya. Zamanlama yapmaya çalışmak yerine düzenli olarak yatırım yapıp portföyünüzü büyütmeye bakın. Yani ben şu günlerde bu hisseden ya da bu kripto paradan, bu emtiadan, altın, gümüş vesaire, petrol ne alacaksanız, değerli metaller olur. Başka yatırım araçları olur. Çok yaratıcı alanlarda fonlar var mesela. O fonlardan olur. Ne olursa olsun şu gün alacağım. Ya da her haftanın başında ben bundan alacağım. Ya da her ayın on beşinde şundan alacağım. İşte her üç ayda bir şuna yüklü gireceğim. Falanca Eurobond'dan toplayacağım gibi kendinize minik minik hedefler koyup bunlara bağlı kalmaya çalışın. Ve fiyatının ne olduğuna bakmaksızın o dönemlerde toplamaya çalışın. Kenarda Türk lirası olarak ya da dolar olarak bir parayı bekletmek o paraya yapılabilecek en kötü şey bence.
O yüzden o parayı işleyebileceği bir yere koymak daha mantıklı. Şu anda borsaya girin ya da şu anda borsadaki bir hisseyi satın demiyorum. Bu tavsiye vermeye girer. Ben tavsiye vermiyorum ama kendi bakış açımı da size anlatmaya çalışıyorum. Bugün için demiyorum bunu. Bu podcast her zaman dinleneceği için bu podcast'in bu bölümüne ne zaman denk geldiyseniz uzun vadeli yatırım planlayan birisi olarak sürekli toplamaya odaklanmanız lazım. Düştüyse daha çok toplayacaksınız. Eğer güveniyorsanız, ama bu önemli. Her şeyi sürekli toplayın manasına gelmiyor. Güvendiğiniz, temel ve teknik analizini yaptığınız ve evet bunda gelecek var dediğiniz o yatırım enstrümanından bahsediyorum. Herhangi bir şeyden bahsetmiyorum. O güvendiğiniz şeyden toplayın diyorum. Hisse senedi yatırımı yapıyorsanız yatırım yapacağınız şirketleri iyi analiz edin. Şirketin mali durumu, büyüme potansiyeli ve sektöründeki konumu çok önemli. Bunlar hakkında bilgi sahibi olun. Öylece sırf adını çok duyuyorsunuz diye bir şirkete yatırım yapılmaz. Piyasalar dalgalı olabilir ve bu dalgalanmalar duygusal tepkilere yol açabilir. Duygularınıza yenik düşmeyin. Bunun yerine soğukkanlı ve mantıklı kararlar almaya çalışın. Kaçırma korkusu ile ilgili bölüm de çektim hatta. O kaçırma korkusu var ya, yatırımcıların yanlış kararlar almasına çok fazla neden olan bir şey. Sadece bir yatırım fırsatını kaçırma korkusuyla hareket etmeyin. Her kararı bilinçli bir şekilde altını doldurarak bir gerekçeyle verin ve ona göre hareket edin. Yatırım kararınızın sonuçlarını düzenli olarak gözden geçirin. Nerede doğru yapmışım, nerede yanlış yapmışım, bunlara bir bakın. Neyin iyi, neyin kötü gittiğini belirleyin. Bu öğrenmenize de yardımcı olacak bir şey. Bu değerlendirmeler gelecekte daha iyi kararlar almanızı sağlar. Sürekli değişim ve yenilik söz konusu. Yeni stratejiler öğrenmeye ve piyasa trendlerini takip etmeye devam edin. Ama trendde çok fazla adını duyduğum bir hisse var, dur ben bunu alayım değil. Kastettiğim şey o değil. Atıyorum elektrikli araçlara çok yönleniliyorsa onunla alakalı araştırma yapıp elektrikli araçlarla ilgili yatırım yapan ya da o alanda üretim yapan, pil üreten veya ne bileyim işte ona katkı sağlayan, elektrikli araçlarda çok fazla kullanılacağını düşündüğünüz bir alanda faaliyet gösteren şirketlere mesela şans verip inceleyin. Bu bir örnek. Birçok alanda olabilir bu. Trendten kastettiğim şey bu. Yani şu anda ben şu hisseyi çok duyuyorum. Trendde bu var. Onu alayım değil. Onu alanları da gördük. Birkaç yıl önce biliyorsunuz bir anda Türkiye'nin en değerli şirketlerinden biri haline gelen bir şirket şu anda yatırımcısını her gün sövdürüyor atıyorum. Bazı şirketlerde mesela sürekli temettü vermesiyle ünlü olduğu halde, o şekilde popülaritesini kazandığı halde bir anda temettü vermeyi durdurunca bir anda en kötü şirket oluyor yatırımcısı gözünde. Böyle trendler değil. Adını çok duyduğunuz değil. Dünya nereye yöneliyor? Ona bakıp o trendi takip edin. Kastettiğim şey bu. Belli bir şirket değil, bir alana yönelin. O alanda da çeşitlendirme yaparsanız, bir firmaya bağlı kalmazsanız sizin için daha sağlıklı olur. Kimisi tek bir firmaya yatırım yapayım, bir anda köşeyi döneyim derdinde. Ben öyle değilim.
İsteyen tabii olabilir ama ben değilim. Size de bu riskli şeyi tavsiye edemem o yüzden. Kendim bile yapmadığım bu şeyi size niye tavsiye edeyim? Görselleştirmekten hoşlanıyorsanız yatırım stratejinizi yazılı bir plan haline getirin. Hatırlamanıza ve anımsamanıza yardımcı olur bu. Düzenli olarak bunları takip edin. Diğer yatırımcılarla fikir alışverişi de yapabilirsiniz ama onların kararlarından, onların forumlardaki yorumlarından falan çok etkilenmemeye çalışın. Sosyal ağlarda belli başlı hisselerin grupları olabiliyor mesela. Bunların sizi yönlendirmek amacıyla açıldığını fark edin. Bazısı çünkü gerçekten art niyetli olabiliyor o toplulukların. Tamamen yönlendirmek amacıyla, yatırımcıyı parmağında oynatmak amacıyla açılmış gruplar var. Bunlardan uzak durmaya çalışın. Başarılı bir yatırımcı adayı olarak sürekli çaba gerektiren bir sürecin içinde olduğunuzu bilin. Ben artık oldum. Ben artık kandırılamam. Ben ne hisse seçersem o uçar gider yanılgısına kapılmayın. Çok büyük yatırımcılar bile zaman zaman yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz portföyünün tamamına oranladığımız durumda zararlara uğrayabiliyor. Onlar bile bunu yapamazken, yılların deneyimli yatırımcıları bile bunu yapamazken siz kendinize çok fazla güvenmeyin. Sadece mevcut doğru bilgilerle, stratejinizle ve disiplinle bu yolda önemli adımlar atın. Gerisini zamana bırakın, bileşik getiriye bırakın. Onun dışında kitaplar okuyun, bloglar takip edin. Bu gibi aktiviteler başarılı bir yatırımcı olmanın temel taşlarından. Hala bloglar var ve hala bu bloglarda gerçekten faydalı örnekler olabiliyor. Blog önerilerimi paylaştığım bir bölüm kaydetmiştim. Onu da dinleyip fikir sahibi olabilirsiniz. Hangi bloglarmış bunlar diyorsanız eğer. Bu tür kaynaklar bilgi ve deneyim kazanmanın en etkili yolları arasında. Bir yatırımcının piyasaları, sektörleri ve genel ekonomik koşulları anlayabilmesi için sürekli olarak kendini güncel tutması şart. Bu noktada kitaplar ve bloglar devreye giriyor. Tabii ama dinozorlaşmış o eski kitaplardan alabileceğiniz bazı şeyler bugün hala geçerli olsa da çok eski bilgilere de çok bağlı kalmayın. Güncel kitaplar da okuyun. Bu kitaplar yatırımcılara teorik bilginin yanı sıra büyük yatırımcıların deneyimlerini de sunuyor bazen. Deneyimli ve bilinen yatırımcıların yazdığı klasik kitaplar yatırım dünyasında kılavuz niteliği taşıyor. Ayrıca piyasa psikolojisi, finansal analiz ve portföy yönetimi gibi konular hakkında derinlemesine bilgi edinmek isteyenler için de spesifik kitaplar var. İleri seviyede bunları da edinip bunlara da bakabilirsiniz. Bloglarsa güncel gelişmeleri takip etmenin yanı sıra farklı bakış açıları kazanmak için harika kaynaklar. Kimisi Eurobond üzerine portföyünü kurmuş oluyor. Kendi portföyünü paylaşıyor. Kimisi temettüye odaklanıyor ve onunla ilgili paylaşımlar yapıyor ve onun olumlu olumsuz yönlerini anlatıyor. Genellikle olumlu yönlerini anlatıyorlar ama yani kendi başına gelen çok olumsuzlukları anlatan blog denk gelmiyorum. Daha çok olumlularını anlatıyorlar ama olumsuzları anlatmaları da lazım. Uzman yatırımcılar tarafından yazılan bloglara göz atın. Bunlar İngilizce olabiliyor.
Yerli blog o anlamda az ama piyasaların günlük dalgalanmalarına dair içgörüler sunan bu strateji geliştirme konusunda yardımcı olabilecek bloglar kolayca Türkçe'ye çevrilebiliyor tarayıcılar aracılığıyla. Sağ tuş yapıyorsunuz, sayfayı Türkçe'ye çevir diyorsunuz ve Türkçe olarak okuyabiliyorsunuz. Çok da güzel çevirebiliyor Google çeviri. Bu yabancı blogları da arayıp bulun. Benim web sitesi önerilerim arasında da bunlardan birkaç tane vardı. Onlara da bakın. Onlar dışında da arayıp bulun. Çeşitli arama motorlarından bulabilirsiniz bu blogları ve blogların interaktif yapısı sebebiyle okuyucuların yorumlar yapmasına ve sorular sormasına da olanak tanındığı için oradan soru cevap da yapabilirsiniz. Bu da yatırımcının aktif olarak düşüncelerini paylaşmasını ve tartışmasını sağlayıp biraz daha perçinleyebiliyor yatırım serüvenini. Kısacası başarılı bir yatırımcı olmanın yolu sürekli öğrenmekten geçiyor aslında. Uzun lafın kısası. Kitaplar ve bloglar bu süreçte değerli kaynaklar arasında. Her yatırımcı kendi stratejisini oluştururken bu kaynaklardan faydalanabilir ve kendini sürekli geliştirmeye açık tutabilir. Bu podcast gibi çeşitli podcastler de dinleyebilirsiniz. Sadece bu podcast'e bağımlı da kalmayın. Başka podcastler bulup dinleyebilirsiniz. Bu kadar keyifli ya da bu kadar bilgi verici olur mu bilmiyorum. Açık konuşmak gerekirse bundan daha iyi bir podcast, hem sizi bilgilendiren hem sizi sıkmadan bunu yapabilen podcast. Bu sessizliğin anlamını biliyorsunuz. Haftaya Finans Podcast'inin bir başka bölümünde görüşmek üzere.